Diyoruz ki Avrupa'da yapıldığı gibi bir karakter testi, yani sizi yaşam şeklinize uygun bir ırk tanımlaması yapılırsa bu hayvanla işte sıkıldım, olmadı, uyum sağlayamadı diye atmanız mümkün değil. A- Evet.
Bir de hayvan da daha mutlu olur. Kendine uyumlu biriyle beraber olduğu için.
Bak, aynen. Birey de daha uyumlu birey, e, hayvanla beraber olduğu için atmıyor. Fakat gel gelelim ki bu hayvanları sahiplendiren kurumlar, atıyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bütün belediyelerin veteriner birimi ve barınaktaki çalışan görevlilere çok büyük bir iş düşüyor.
Çok.
Ee, gelecekler, efendim ben bunu sahiplenmek istiyorum dediklerinde onlara Avrupa'da yapılan soruların aynısını soracaklar. Yarım saat bir mülakata alıyorlar sizi ve sizin yaşam şeklinize uygun diyorlar ki arkadaşlar size şunlar şunlar çıktı, buyurun size bunları verelim diyorlar. Bir sözleşme yapıyorlar ve size bu şekilde arkadaşı e, veriyorlar. Eğer oldu ki hani bunların hepsi tuttu fakat sizde bir sıkıntı çıktı, o zaman da diyorlar ki bize iadesini yapın diyorlar. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok doğru bir karar. Bunu nasıl yapacaklar ben de merak ediyorum. <laughs> Çünkü mağdur olan tarafta her zaman düşünmek lazım.
Evet.
Hayvan olarak ben hayvanın tarafından baktığımda sürekli alınıp terk edilmek sonucunda bu garibimi deminden beri sevmeye çalışıyorum. O kadar ürkek bakıyor ki kim bilir başına ne gelmiş.
Aynen.
Şöyle, ehliyet alırken bile yapılan psikolojik muayeneler yeterli değil bence.
Ha evet tabii.
Yani bir hayvan sahiplenirken bunu nasıl oturtacağız, nasıl bir kanuna çevireceğiz onu da ben bilmiyorum.
Evet.
Ama dediğiniz çok doğru. E, davul dengi dengine vurur. Sabah akşam altıda spor yapmakla güne başlayıp bütün gün halter e, kaldırıp akşamları barlarda falan gezen bir adamın gidip bir pitbull alması bence çok büyük bir tehlike. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çünkü güçlü yanında güçlü bir şeyi gösteriş olarak isteyebilir ama pitbull'un istediği hayat o değil.
Evet.
Onun sahibiyle beraber koşması, e, kaslarını geliştirmesi, egzersiz atması gerekiyor.
Enerjisini atması gerekiyor.
Alıp da hayvanı eve kapattığın zaman ondan sonra da aldığı hayvan çocuğu ısırdıya dönüşüyor sokakta.
Evet. Aynen. Aynen.
Dilerim böyle bir girişimde bulunurlar. Yani nasıl evlenirken artık S M A'ya bile bakılıyor.
İnşallah. Evet.
Bu da bir evliliktir.
Evet.
Yani ömür boyu beraber geçirmek üzere bir can seçmek, onun mutluluğu sizin mutluluğunuz oluyor sonra da.
Yok. Aynen. Aynen.
Çok doğru, dilerim yaparlar. Böyle bir öneri götürdünüz mü? Ya da meclise bir milletvekili belki.